Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Bugünkü video serimizde iki bin yirmi üç Y K S değişikliklerinin iki bin yirmi üç Y K S'ye çok büyük etkilerinden bahsedeceğiz. Bu bahsedeceğim şeyler tahmini ama daha önceki tecrübelerimizden faydalanarak elde etmiş olduğumuz tahminler. Ha, bazılarınız bunu kayla alır ve buna göre çalışmalarını sürdürür. Bazılarınız da hocam bu sadece tahmin, bence ben bu şekilde düşünmüyorum, bu bir şekilde tahmin edilemez deyip de bir kenarda atabilir. Takdir tamamen sizlerin. Peki iki bin yirmi üç Y K S değişikliklerinin iki bin yirmi üç Y K S etkileri ne olacak? Bunları beş başlıkta toparladık ama öncelikle bir hatırlatma yapalım. iki bin yirmi üç Y K S değişiklikleri neler? Ülkemizde yaşadığımız büyük doğal afet neticesinde alınan karar gereği Ö S Y M Y K S'nin on ikinci sınıfın ikinci dönem konularından bizi sorumlu tutmayacak. E sadece bu Y K S için mi geçerli? Hayır, L G S için de geçerli. L G S'de sekizinci sınıfın ikinci dönem konuları yine sorumlu tutulmayacak. Asıl konumuz Y K S olduğu için biraz daha detaylandırayım Y K S'yi. Söylemiş olduğumuz bu değişikliklerden T Y T etkilenmedi. A Y T ise çok fazla etkilendi ama bu etkiyi Y K S'nin tamamını etkiledi diyebiliriz. Peki bu değişikliklerin büyük etkileri neler? Hadi bunları başlık başlık inceleyelim. Birincisi, tahmini etki bir. Sınav kolay olacak. E peki sınavın kolay olması sınav sorularının kolay olmasından mı kaynaklanıyor? Bence bu şekilde değil. Yani sınav soruları kolay olacak ya da zor olacak diye bir tahminde bulmak bu aşamada saçma olur. Peki sınavın kolaylığı neye dayanıyor? Özellikle A Y T kısmına dayandırabiliriz. Çünkü A Y T'de on ikinci sınıf İkinci dönem konuları çok baba konular ve bu konular özellikle öğrencilerin yetiştiremediği, öğrencilerin yapamadığı konulardı. E haliyle on birinci sınıf konulara çok daha fazla ağırlık gösterilecek. on birinci sınıf konuları çok zor olsa dahi bence öğrencilerin yapabilirliği daha yüksek olacak. Yani sınav soruları orta ve zor seviyede olsa dahi öğrencilerimizin birçoğuna, en azından geneline kolay gelip yapılabilirliği daha yüksek olacak diye düşünüyoruz. Aynı senaryoyu iki bin yirmi bir Y K S sınavında yaşadık. Daha önce de söylemiştik. O dönemde çekmiş olduğumuz videolarda da dile getirmiştik. A Y T burada önem arz ediyor. A Y T soruları çok fazla önem arz ediyor. Mesela A Y T matematikteki trigonometri çok daha önemi artıyor. Bu yüzden içerisinde A Y T matematikten trigoya başlamamış olan varsa bence çok hızlı bir şekilde başlayabilir. Trigonun önemi A Y T matematik için çok daha fazla. Gelelim ikinci etkiye. E haliyle sınav eğer öğrencilerin geneline kolay gelirse etki olarak ne oluşturacak? Net ortalamaları yükselecek. Hani sizin şu anda girmiş olduğunuz deneme sınavlarında Atıyorum, atıyorum A Y T'de kırk net civarlarında yapıyorsanız ve bunlara ha bence gerçekten iyi netler diyorsanız iki bin yirmi üç A Y T'sinde çok daha fazla netlere sahip olmanız gerekecek. Peki iki bin yirmi bir yılında ne olmuştu? Tıpkı iki bin yirmi üç Y K S'de olduğu gibi on ikinci sınıfın ikinci dönem konularından sorumlu tutulmamışlardı öğrenciler. E ne oldu? A Y T kısmını fullleyen öğrenci sayısı çok fazlaydı. Eğer içinizde merak edeniniz varsa YÖK Tercih Atlası'na girip iki bin yirmi bir verilerine bakabilir. iki bin yirmi bir sıralamalarını kontrol ettiğiniz zaman özellikle ilk yirmi binde yer alan öğrencilerin A Y T'lerinin birçoğunun full ya da full'e yakın olduğunu görürsünüz. Aynı senaryoyu iki bin yirmi üç Y K S'sinde de bekliyoruz. Üçüncü etkiye gelelim. Evet, e, haliyle A Y T anlamda kolay olacaksa, öğrencilere kolay gelecekse bu da şunu doğurur. T Y T A Y T'ye göre daha belirleyici olacak. Çünkü bu değişiklikten T Y T etkilenmedi. O yüzden A Y T eksikliğiniz varsa bir an önce gidermenizi, A Y T denemeleri daha fazla ağırlık göstermenizi istiyoruz. Ha iki bin yirmi üç T Y T sınavında e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir T Y T'de olduğu gibi sınav süresi yüz altmış beş dakika olarak belirlendi. Yani şartlar tabiri caizse iki bin yirmi bir Y K S'nin tıpatıp aynısı. Dördüncü etkiye gelecek olursak, A Y T'nin on birinci sınıf konularının önemi çok daha fazla olacak değil aslında oldu. Bu yüzden on birinci sınıf konularında eksikliğiniz varsa bir an önce bunları giderin. on ikinci sınıfın birinci dönemde de tabii ki sorumlusunuz. Bunları da ihmal etmeyin ama on birinci sınıfın etkisi e, haliyle çok çok daha fazla oldu. Bu da dördüncü etki olarak karşımıza çıkıyor. Ve son tahmin ettiğimiz etki ise sıralamalarda yığılma olacak. Unutmayın, eğer bir sınav kolay ise ve ayırt ediciliği düşük ise özellikle ama özellikle ilk yaşadığımız sıkıntı ne? Yığılmaların fazla olması. Yığılma fazla olması neyi değiştiriyor peki? Tercih güçlüğü yaşıyoruz. Tercih güçlüğü. iki bin yirmi bir Y K S sınavında tercihler konusunda çok fazla güçlük yaşadık. Hatta öğrenciler şunu dile getirdiler. Netlerim çok iyi. Bu netlere bu sıralama nasıl gelir diye. Evet, netleriniz çok iyi olabilir. Bu netlere bu sıralama nasıl gelir ise yığılma çok fazla olduğu için bu yüzden bir net çok şey değiştirecek. iki bin yirmi üç Y K S sınavında da aynı şeyi yaşayacağız. Bir net çok çok şeyi değiştirecek. Bu yüzden sizden ricam, özellikle sayısalcıysanız T Y T kısmında sosyal bilgilere çok iyi çalışın. T M ve sözelciyseniz özellikle fen kısmına, mat kısmına çok daha iyi çalışmanız gerekiyor. Çünkü sizi diğer öğrencilere nazaran daha ön plana taşıyacak olan dersler genellikle bunlar. Sayısal, fen ve matematik e tabii ki çözer ama sayısalı diğerlerine nazaran daha ön plana geçiren şey ise sosyalin yapılabilirliği. Bu yüzden sayısalcılar artık sosyal çalışmak zorunda. T M'ciler ve sözelciler matematik ve fen çalışmak zorunda diyebilirim. Asıl ayırt edici netler çünkü oradan gelecek. Bu videoyu çekmemdeki temel amaç size endişe oluşturmak değil, sadece bir farkındalık oluşturmak. Sizden tek bir şey rica ediyorum. Bu videonun daha fazla kitleye ulaşabilmesi için videoyu beğenip paylaşırsanız çok çok sevinirim. Çünkü bu senaryoyu daha önce yaşamayan on ikinci sınıfların bu durumdan haberi yok. Belki de mezun öğrenciler bu durumu yaşamıştır iki bin yirmi bir Y K S'sinde. Ama yaşamayan birçok öğrencimiz var. Şimdiden uyarıyoruz. Şimdiden bu videodaki şu etkiler çok çok önemli. Lütfen ama lütfen videonun yayılması konusunda bana destek olmanızı istiyorum. Unutmayın, iki bin yirmi üç Y K S'si eşittir iki bin yirmi bir Y K S'si olacak. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.